Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersinin ikinci ünitesi Peygamberimizin Evrensel Mesajları ile birlikteyiz. Ünitemizi dört konu başlığı altında toparlayabiliriz. İlkiyle başlayalım. Allah insana akıl ve irade gibi üstün özellikler vermiş, yarattıkları arasında onu ayrıcalıklı konuma yükseltmiştir. Rabbimiz sorumluluğu insana yüklemiştir. Dini emir ve yasakları ona teklif etmiştir. Yüce dinimizin temel amaçlarından biri insanın dünyada ve ahirette mutlu olmasını sağlamaktır. Bunun için dinimiz beş temel şeyi koruma altına almıştır. Bunlara dokunulmasını yasaklamış, haram kabul etmiştir. İslam'ın dokunulmaz kabul edip koruma altına aldığı beş husus vardır. Bunlar zaruret-i hamse, beş esas olarak adlandırılır. Beş esas şunlardır: Dinin korunması, canın korunması, malın korunması, neslin korunması, aklın korunmasıdır. Yüce dinimizin emir ve yasaklarının büyük bir bölümü bu beş temel unsurun korunmasına yöneliktir. Örneğin insan öldürmenin yasaklanması canı, hırsızlığın ve gaspın yasaklanması malı, içkinin yasaklanması aklı, zinanın yasaklanması nesli korumaya yönelik olarak ortaya konulmuş ilkelerdir. Allah Resulü insanların dokunulmazlıkları konusundaki en önemli açıklamasını veda hutbesinde yapmıştır. İkinci konu başlığımız adaletin gözetilmesi. Adalet kavramı sözlükte doğruluk, eşitlik, denklik, dengeli olma, her şeye hakkını verme, bir işi yerli yerine koyma, hak sahibine hakkını verme, hak ve hukuka uygunluk anlamlarına gelir. Adalet, kanunların herkese eşit uygulanması, bir işi yerli yerine koyma, aşırılıktan uzak, herkese hak ettiğini vermek, doğruluktan ayrılmamak, insanlar arasında ayrım yapmamanın içerisine de dahildir. Adaletin olmadığı yerde güven, barış ve huzur olmaz. Üçüncü konu başlığımız kul hakkının gözetilmesi. Kul hakkı, yüce dinimiz İslam'ın en fazla önem verdiği hususlardan biridir. Dinimize göre kul hakkı yemek en büyük günahlardan biridir. Çünkü kul hakkını Allah asla affetmez. Bir kimse kul hakkı yediyse bu günahını affettirebilmek için öncelikle hakkını yediği kişiden helallik almalıdır. Daha sonra da Rabbimizin yasakladığı bir işi yaptığı için tövbe etmelidir.
Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sadece peygamberliği döneminde değil, ondan önceki dönem, dönemlerde de hak ve hukuk konusuna son derece duyarlı olmuştur. Hatta Hilfül Füdul, Erdemliler Anlaşması Yemini Cemiyeti'ne üye olmuş, bu cemiyetin faaliyetlerinde aktif olarak yer almıştır. Dördüncü konu başlığımız emanetin gözetilmesi. Emanet birine geçici olarak bırakılan ve alan kişinin de onu koruması gerektiği şeylere denir. Emanet maddi değerler olduğu gibi manevi değerler de olabilir. Mesela arkadaşımızın belli bir zaman için bize verdiği kitap, komşumuzun emanet ettiği çiçek ya da okuldaki kullandığımız sıraları örnek verebiliriz. Bunun yanında Allah'ın bize verdiği akıl ve sağlık gibi güzellikler, arkadaşımızın bize verdiği sırları da manevi değerlere örnekleyebiliriz. Bizlerin görevi bu emanetlere sahip çıkıp onları korumaktır. Bizlere düşen görev birer Müslüman olarak Peygamber Efendimizin getirdiği mesajları, onun hayatını ve sünnetini iyi öğrenmeli, hayatımızı Kur'an'ın ve sünnetin ışığında yaşamalıyız. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.